Ben vatanım için varım dedi. Bana hiç engel olma dedi. Ve de dediği gibi oldu.
dokuz senelik bir hikayenin inşallah sonuna gelmişizdir.
Bana verdikleri sözü yerine getirsinler. Vereceğiz tamam, vereceğiz tamam. Yapacağız tamam, yapacağız tamam. E yapın. Zamanı geldi. Ev çürüdü. Bak ben kanser hastası oldum bu evde.
İşte bir makine kurduk banyoya, çürüdü. Buzdolabı mutfakta çürüdü. Yeniden dolap yaptırdım. O çürüdü, aldım dışarı. Gidiyoruz kapısına, kapılarına söz veriyorlar. Geri gelmiyorlar. Evi boşaltın dediler. Boşaltmaya kalktık. Baktık yine bir sonuç yok. Tamam tamam diyorlar ama hiçbir ilerleme yok.
Bir şehit ailesi olarak sana ben gelip de bana bunu verin ya da şunu yapın bunu yapın. Niye diyeyim ki ya? Sadece gözümüzü boyuyor. Gönlümüzü çalmaya çalışıyor lafla. Hani tabiri caizse kusura bakma. Lafla peynir gemisi yürümez.
Bu videodan sonra sizin gibi Sakaryalı hemşerimiz olan iş insanı Sedat Peker videoyu gördükten sonra, bizim yapmış olduğumuz haberden sonra çok duygulandığını ve size bir destekte bulunacağını size söylemişti. Evet, şu an Sedat Peker'in size hediye ettiği evdeyiz.
Aynen. Allah razı olsun.
Neler düşünüyorsun Yaşar amca?
Her şey için teşekkür ediyorum. Sedat Peker sayın iş adamımıza bir. İkincisi sebep olan sizlere çok çok teşekkürler ediyorum. Beklenmedik bir müjde oldu bu bize. Allah işini rast getirsin diyorum. Bundan sonraki hayatımda başarılar ve sağlıklar, selametler diliyorum. Sayın Sedat Peker'ime de çok çok selamlar ediyorum.
Bizim yaramızı sardığı için böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Yani memnunum. Allah razı olsun. Allah'ım gönlüne göre versin her şeyini. Çok teşekkür ederim. Selamımızı söyleyin.